Merhaba arkadaşlar, Dizi Yıldızları kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir video ile daha karşınızdayım. Umarım beğenirsiniz. Türkiye'nin en çok izlenen, izleyiciler tarafından tam tamla başaran, Emanet dizisinin başarılı oyuncuları Halil İbrahim Ceyhan ve Sıla Türkoğlu'nun yepyeni karelerini sizlere sunmaya devam ediyorum. Umarım hepsini beğenirsiniz. Karamel Yakın imzasını taşıyan bölümleriyle Kanal 7 ekranlarında Yayın hayatına bir vandın Emanetim gibi bölümlerinde Neler yaşanacağı merak konusu Tüm seyirciler sabırsızlıklı Yaman ve seherin aşkının Sonu nasıl biteceğini merak ediyor Eğer Sizler diziyle ilgili yepyeni gelişmelerden Anında ve ilk Haberdar olmak istiyorsanız Kanalımıza abone olup Videolarımıza göz atabilirsiniz videomuzu izlediğiniz için hepinize teşekkürler. Güle güle arkadaşlar. Hoşçakalın.